Her hastalığın aslında çaresi var. Kimini tespit etti uzmanlar, kimilerinin üzerinde çalışmalar sürmektedir. Her besinin, çiçeğin, doğada yetişen birçok ürünün vücuda hastalıklara katkısı ve çözümü bulunmaktadır. Eskiden tıp yani teknoloji bu kadar gelişmemişti. O dönemlerde bitkisel tedavi yöntemleri meşhurdu. Deneye deneye o besinde nasıl bir vitamin olduğu saptanarak hastalıklara da çareler üretilmişti. Bizler alternatif tıbbın faydalarını sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Doğru ve ölçülü kullananlar büyük faydalarını görmektedir. Diğer videolarımızda aktardıklarımızdan bu güzel dönüşleri almaktayız. Yine faydalı bir videoyla karşınızdayız. Hangi bitki hangi hastalığa çare olmaktadır? Gelin hepinizi yakından ilgilendiren bu sorunun cevaplarına bakalım ve aramızda mutlaka bir hastalık yaşayan, çare arayan kişiler vardır. Şimdi detaylara başlayalım. Grip hastalığı için besinler. Satsuma, küçük portakal. İçerdiği folik asit ve C vitamini sayesinde öksürüğü ve kanlı tükürükleri keser. Ayrıca kan pıhtılaşmasına karşı en etkin doğal yiyecek olduğu için ileri yaşlarda felç ya da kalp krizi riskini azaltır. Tarçın. Yemeklere girmiş olabilecek E. coli bakterisinin vücutta yayılmasını engeller, mideyi düzene sokar ve kusmayı engeller. Hatta bal ya da limon suyuyla birlikte alındığında boğazdaki yanmayı keser. Hardal. İçindeki singrin maddesi midenizin gaz çıkarmasına yardımcı olur. Sindirim sistemini düzenler, mide ağrılarını giderir. En fazla bir çay kaşığı alınması önemli. Nane. İçerdiği mentol midenin normalleşmesine neden olur. Vücuda giren grip mikrobuna karşı savaştığı gibi ileri yaşlarda ülsere yakalanma riskini azaltır. Nane çayı, baş ağrısı, grip, stres gibi hastalıkların yanı sıra mide yanmasına birebirdir. Ve şimdi gelelim idrar yolları için iyi gelen besinlere. Nane. İdrar söktürücü özelliğine sahiptir. İçerdiği mentol midenin normal işlevini görmesine neden olur. Vücuda giren grip mikrobuna karşı savaştığı gibi ileri yaşlarda ülsere yakalanma riskini azaltır. Sabahları mide bulantısını keser. Nane çayı, baş ağrısı, stres gibi hastalıkların yanı sıra mide yanmasına birebirdir. Ancak nane çayını aç karnına değil, tok karnına içmeye çalışın.
İdrar yolları için faydalı bir başka besin elma. İçindeki C vitamini ve pektin oldukça faydalıdır. Kolesterolü düşürür, sindirim sistemini düzenler ve idrar yolu ve hacet yollarındaki sorunları giderir. Kepekli ekmek. B üç vitamini, demir, potasyum ve folik asit içermektedir. Çok fazlası idrar yollarına zarar verirken günde iki dilim yemek iyi gelmektedir. Evet, şimdi de hemoroid yani basura iyi gelen besinlere geçiyoruz. Hindistan cevizi. İçerdiği myristin adlı madde kusmayı engeller. Basur tedavisinde birebirdir. Ancak şuna dikkat edin, fazlası basur için tehlikelidir. Ve tansiyona iyi gelen besinlere geçiyoruz. Rezene. İçerdiği potasyum sayesinde tansiyonu düzenler. Sağlıklı kan hücreleri için gerekli olan folik asidi bol miktarda bulundurur. Rezene çayı sindirim için iyidir. Tahıl. Kan damarlarını gevşeten ve rahatlatan bir tür fotosentez kimyasal maddesi içermektedir. Bu sayede kanın damarlardan daha rahat geçmesini sağlar. Tahıl, yemek sebzelere oranla vücutta daha fazla kalori yakılmasını sağlar. Kalorinin azalması tansiyonu düzenler. Un. Yapıldığı tahılın besin değerini içerir. B vitaminleri, E vitamini, demir ve magnezyum açısından oldukça zengindir. Karaciğer. Sağlıklı bir bağışıklık sistemi cilt ve keskin gözler için gerekli olan A vitamini açısından zengindir. Küçük bir potasyumu günlük A vitamini ve demirle aylık B on iki vitamini ihtiyacını gidermektedir. Ve sindirim sorunları için iyi gelen besinlere geçiyoruz. Arpa. İçerdiği kalsiyum ve potasyum gibi minerallerle B vitamini vücuda direnç kazandırır. Ayrıca Amerika'daki bir araştırmada altı ay boyunca her gün arpa ürünü şeylerin yenmesinin kolesterol oranını yüzde on beş oranında düşürdüğü kanıtlandı. Yoğurt. Günde yüz elli gram yoğurt vücudun bir günlük kalsiyum ihtiyacını karşılar. Meyveli yoğurtlara üç çay kaşığı şeker eklendiği için şeker oranları daha yüksektir. Yoğurttaki potasyum kan basıncı ve kalp atışlarını düzenler. Midenin yiyecekleri düzenli olarak öğütülmesini sağlar.
Ve menopoz için besinlere geçiyoruz. Nohut. Sebze hormonu fitoöstrojen içermektedir. Bunlar östrojeni vücuttaki etkilerini dengeler ve menopozun yarattığı etkilere karşı korur. Sebze proteinin en zengin kaynaklarından birisi olduğunu unutmayın. Üzüm. İçerdiği alejik asit sayesinde menopozun neden olduğu kemik erimesine karşı korur. Kandaki östrojen seviyesini yükselterek menopoz semptomların aza indirilmesini sağlar. Kuru erik. Sadece iki üç adet yemek dahi vücudun ihtiyacı olan antioksidanları karşılar. İdrar yolları kaslarını rahatlatır. Bu da kolon kanserine karşı korur. Demir, A vitamini, B altı vitamini ve potasyum içermektedir. İçerdiği yüksek orandaki bor minerali sayesinde menopoz dönemindeki kadınlarda östrojen seviyesini dengede tutar. Tatlı patates. Adrenal salgılayan bezleri güçlendirerek vücuda enerji sağlar. Fosfor, magnezyum, kalsiyum, C vitamini, potasyum ve folik asit içermektedir. Baş ağrısı için iyi gelen besinler. Nane. Nane çayı baş ağrılarını dindirmek için birebirdir. İçerdiği mentol, doğal yağları sayesinde mideyi rahatlatma etkisine sahiptir. Biberiye. Kimyasal içerikleri sayesinde doğal bir ağrı kesici görevi görmektedir. Çikolata. Doğal antidepresan özelliği vardır. Çikolata magnezyum ve demir içermektedir. Sinirleri gevşetici özelliği sayesinde baş ağrısını dindirir. Adet sancısı için besinler. Muz. İçerdiği yüksek oranda B altı vitamini sayesinde kadınların adet dönemi sancılarını büyük oranda azaltır. Doğal bir ağrı kesicidir. Tarçın. Kolibasilinin üremesini önler. Limon çayına balla birlikte eklenerek içildiğinde hem nezlenin yol açtığı boğaz ağrılarına hem de adet dönemi sancılarına iyi gelir. Cilt sorunlarına iyi gelen besinler. Papatya. Bitkisel yağ ve kimyasallar içermektedir. Çay olarak içildiğinde sindirime yardımcı olur. Karın ağrısını dindirir. Sıcak bir banyonun ardından hazırlanacak papatya çayı torbaları egzamanın neden olduğu kaşıntı ve yanmaları alır.
Acı pul biber. Portakaldan üç kat daha fazla oranda C vitamini içerir. Kapsantin adlı kimyasal madde zona hastalığının neden olduğu ağrıları dindirmek için yapılan kremlerle kullanılmaktadır. Portakal suyu. Bir bardak portakal suyu günlük C vitamini ihtiyacınızın tamamını karşılar. İçindeki potasyum vücudun su dengesini korur. Cildin korunmasını, kırışıklıkların meydana gelmesini önler. Portakal yağı. Susam yağıyla karıştırılarak kullanıldığında iyi bir cilt yağı elde edilir. Ayrıca selülitli bölgelere portakal yağıyla masaj yapılması tavsiye edilmektedir. Peki böbreklere ne iyi gelir? Maydanoz. C vitamini başta olmak üzere içerdiği vitamin ve mineraller sayesinde böbrek sağlığını olumlu yönde etkileyen maydanozu bol bol tüketebilirsiniz. Ancak onu yemeklerin içinde pişmiş olarak değil, çiğ olarak tüketmelisiniz. Vücudumuzun su dengesini sağlayacak olan maydanozu her sabah kahvaltınızda üzerine limon sıkarak yiyebilirsiniz. Kabak çekirdeği. İçinde bolca demir ve çinko bulunan kabak çekirdeği de doğru miktarda tüketildiğinde böbrek sağlığına olumlu etkiler sağlamaktadır. Kırmızı elma. Artık hemen her mevsim ulaşabileceğimiz kıpkırmızı elmalar da böbrek sağlığımız için oldukça önemli. İçerdiği bolca besin lifi sayesinde özellikle böbreklerin filtreleme özelliğinin sağlıklı bir şekilde devam etmesini sağlayan kırmızı elmaları kütür kütür afiyetle yiyebilirsiniz. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun fayda sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.